Merhabalar, nefis bir tatlı yapacağız. Şimdi hem yapımı pratik hem de çok lezzetli. Biz kıvratma derdik ama burma tatlısı olarak da geçiyor. Hamurumu kendim açmayacağım. Şöyle ham, baklavalık yufka aldım. Sonrasında cevizlerimi kırdım. Fıstığımı kavurdum. Şimdi yapımına geçebiliriz. Sadece cevizle de yapabilirsiniz ama ben fıstık ve cevizi karıştıracağım. Fıstıkları kavurduktan sonra tuzsuz bir şekilde şöyle yapınca zaten kendiliğine, hatta şu şekilde toplu şekilde bile yapınca kabuklarından ayrılıyorlar. Kabuğunu aldığım fıstıkları ve cevizleri robotumda ağza gelecek şekilde çektim. Sonrasında iki yüz elli gram kadar tereyağımı erittim. İçine yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Şimdi yapımına başlıyorum. Tatlının şerbeti için tenceremin içerisine iki su bardağı şeker ve iki su bardağından biraz fazla su koydum. Bir tane yufkamı aldım şimdi masamın üzerine. Üzerine yağdan gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Sonrasında fırçamla yayıyorum. Harcımı gezdiriyorum. Ve şu incelikte bir şişim yardımıyla doluyorum. Çok çabuk gevreyen bir şey. Geri kalan baklava yufkalarımı da poşetine sardım tekrardan. Evet, tamamının yapımını bitirdim tatlımın. Şimdi kalan yağımı üzerine gezdireceğim. Ekstradan bir tereyağı eritip gezdirmeyeceğim ki zaten tereyağlı da çok sevmiyorum. Çok ağır geliyor bana. Yağını da gezdirdikten sonra şu şekilde üç parçaya böleceğim.
Bizim kıvratma dediğimiz aslında burma olarak bilinen şu nefis tatlımı fırından çıkardım şimdi. İlk sıcağı çıktıktan sonra şerbetim de soğuk olacak şekilde üzerine gezdiriyorum. Çıtır çıtır ve nefis burma tatlım servise hazır oldu. Şu şekilde gerçekten o kadar nefis olmuş ki yumuşacık, üstü çıtır çıtır, altı da böyle yumuşak. Mutlaka deneyin. Deneyen herkese afiyet olsun.